Günaydın. Ne haber gevezem? Nasıl geçti gecen? Bakıyor musun çocuklara? Sen benim gevezemsin. Sen benim gevezemsin. En güzel adamım. Yavrular ne alemde? Yavrular ne alemde? Hadi gidelim besleyelim hadi gel. Gel oğlum besleyelim çabuk gel koş. Koş koş salak çabuk.
Kenan Uyanık bir efsane. Hayvanlar için açar kalbini her an. Kirliliğinin babası, dostların kahramanı. Herkesin gönlünde yerin hep ayrı. Gözlerinde sevgi, içinde umut. İhtiyaç duyan her cana bir dokunuş. Sesiyle sarar karanlıkları. İyi ki varsın Kenan, umut dolu yarınları. Hayvan sever, yürekten bir adam. Her can için savaşır, durmaz asla. Güzel sesiyle kalpleri kazanır. Kenan Uyanık, seninle bu dünya. Her sokak köpeği, her kuşun sesi.